XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda oyundaki efsanevi ikili Crow ve Spike kapışacaklar. Ve bakalım bu iki efsanevinin içinde hangisi daha güçlü? Bunu göreceğiz XO Ailesi. Bir sürü farklı test yapılacak. Hasar, dayanıklılık, menzil, her şey. Ve bakalım hangisi daha iyiymiş? Bunu görmüş olacağız. Ve şimdi XO Ailesi, siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Ben diyorum ki Spike yenecek. Sizin tahmininiz ne? Bakın hiç bakmayın videoya. Şu an yazın tahmininizi, bakalım bilecek misiniz siz de? Crow diyenler mi bilecek, Spike diyenler mi bilecek bakalım. Şimdi başlayacağım, öncesinde alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın XO Ailesi. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. İki tane burada maden var ve içlerinden Crow çıktı ve Spike çıktı. Uuu, büyük bir vs. İkisi birleşiyor ve dump dup dup. Süper özellik doluyor şu anda. Ve ne olacak? Savaş başlıyor. Ba boom. Süper, hadi bakalım. Şu anda XO Ailesi 1 vs 1 normal vuruşlar. Bakalım kim yenecek? Normal vuruşlarda kim daha güçlü? Evet, Spike tek attı normal vuruşlarda. Ve şu anda 1-0 oldu. Spike diyenler şu anda önde. Evet, tek atıyor. Spike'ın vuruşları cidden tek atıyor. Ama Crow yakından vursa bence Crow da tek atabilirdi belki. Şu an 1-0, evet. Spike diyenler şu an önde. Şimdi süper özellik varken kim daha güçlü? Evet, burada Crow'un yenme şansı var. Çünkü çok güçlü süper özelliği, direkt içine atladığı için. Bakın engelliyor burada, aynı zamanda Spike'ın süper özelliğini engelleyebiliyor. Yani sadece bir kere hasar yiyor ve diğer vuruşları yemiyor. Cidden çok iyi. O yüzden bayağı bir güçlü. Bayağı bir güçlü yani. Crow da burada öldürüyor bu şekilde Spike'ı. Ve şu an Crow diyenler durumu 1-1 yapmış oldular. Ve Spike 1, Crow 1. Hadi bakalım. Ve şimdi vuruşların menzilleri. Evet ama Spike'ınki mantıken daha ileri gidiyor. O yüzden Spike'ınki daha uzun. Ve durum oldu 2-1 bakalım. Süper özellik konusunda bence Crow her türlü geçer bunu. Crow çok uzağa atıyor çünkü. Çok uzağa. Uuu, Crow'unki o hatta oyunda Bibi'den sonra en uzağa vuran Crow bence süper özellikle. Evet, şimdi normal vuruşların dolma hızı tabii ki burada Crow yok edecek bence. Çünkü Crow'unki çok hızlı doluyor. Şu an Crow diyenler öne geçtiler, evet. Şu an cidden Crow diyenler 3-2 olarak öndeler. XO Ailesi bakalım. Bakalım. Gerçekten şu an ne oluyor? Oo, süper özelliği doldurma konusunda Spike çok hızlı doldurdu ve Crow hala dolduramadı. Spike diyenler şu anda bildiler ve 3-3 oldu durum. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Ve şimdi süper özelliği kim daha hızlı dolduruyor? Oo, Crow çok hızlı doldurdu. Süper özellik atarak kim daha hızlı dolduruyor yani. Crow süper özelliği atıyor, direktman bir daha doluyor anında. Hile gibi. Evet, 3 vuruşta en çok kim vuracak kasaya? Tabii ki burada Spike vuracak. Spike çok fazla vuruyor çünkü. Ve oldu şu an durum 4-4, bir daha eşitlendi durum. Süper özellik konusunda kesinlikle Crow vurur ya. Kesin Crow. Baksanıza 5800 5800 falan vurdu, çok vurdu. Crow diyenler şu an öne geçtiler. 5-4 oldu durum, hadi bakalım. 15 saniye içinde kim daha fazla vuracak? <laughs> Aga be, burada yani Crow'un şansı yok. <laughs> Spike çok güçlü vuruyor, o yüzden Ve evet. Spike çok indirdi canını. Yarının altına indirdi hatta. Bayağı fazla vurdu. Burada bence Spike yenebilir ya. Evet, Spike yendi. Spike %12 indirdi. Şu an Crow %6 indirdi ve Spike önde. 6'ya 5 oldu durum. Süper özellikle beraber Crow her türlü alır bence diye düşünüyorum. Evet. Crow şu anda %73'e kadar indirdi ve Crow yendi. Çünkü Crow yani çok fazla vuruyor süper özelliği. Tam içine atlayınca birisinin orada patlama hasarı yaratıyor. Çok fazla vuruyor Crow'un süper özelliği. Evet, koşma hızı konusunda Crow tokatlar burada. Crow çok hızlı. Crow yok edici. Çok hızlı koşuyor Crow. Crow oyunda en hızlı koşanlardan birisi. Çok hızlı koşuyor. O yüzden Crow yendi şu an burada. Durum 7-6 oldu. Bayağı çekişmeli gidiyor şu anda. Bayağı çekişmeli gidiyor. Cidden iki karakter de çok yakınlar birbirlerine. Kutuyu en hızlı kim alıyor? Evet, Spike aldı burada kutuyu en hızlı. O yüzden şu an durum oldu 7-7 tekrar. Evet, toplu kutulara kesinlikle Spike alacak. Kesinlikle. Yani Spike burada tek atacak Crow'a. Crow'un bunları alması var ya bak, 30 saniye falan sürer. Belki 40 saniye sürer. Çok uzun sürer. Crow çok yavaş alıyor kutuları. Evet. Spike kutuları aldı. 10 saniye içinde ve Crow'un bunları alması, bakmadılar bile. Evet, çok uzun <laughs> sürdüğü için. Süper özellik varken gene Spike alacak burada. Çünkü Spike çok hızlı kırıyor. Süper özelliği bir de alan hasar vurduğu için. Crow'unki alan hasar vurmuyor işte. Böyle bıçakları atıyor etrafa, tek tek vuruyor. O yüzden yani Spike yok etti burada. 6 saniye içinde yani Crow'u geçtiler. <laughs> Crow çok uzun sürdüğü için. Dayanıklılık konusunda kim dayanıklı? Bence ikisi eşittir. Çünkü canları aynı diye ben biliyorum Spike ve Crow'un. Evet, ikisi eşit. Tam olarak eşit yani. Tam olarak eşit. O yüzden değişen bir şey yok. Evet, süper özellik varken kim daha çok hasar vuruyor galiba. Evet, hasar vuruyor. Kim daha çok hasar vuruyor? 15.200 şu anda vurdu Spike'ın süper özelliği. Crow daha az vurur her türlü ya. Crow her türlü daha az vurur. Oo, aslında bayağı vurdu Crow da ya. Belki daha çok vurmuştur Crow. Aynen. Crow daha fazla vurdu galiba. Oo, 18.000 vurdu Crow. Crow şu an çok önde. Yok etti. Evet, bakalım kim daha hızlı öldürüyor bütün yaratıkları, bütün robotları. Hadi bakalım. Bence Spike bunu yenecek. Çünkü Crow'un vuruşları çok daha şey vuruyor. Daha böyle tek kişiye yönelik vuruyor. O yüzden Spike daha fazla vuracaktır bence diye düşünüyorum. Evet. 26 saniye içinde hepsini aldı Spike. Bakalım Crow. Evet, şimdi Crow'un yüzlerce yıl sürecek olan <laughs> robotları alma savaşı başladı. Çok zor ya Crow'un. Cidden çok zor işi Crow'un. Crow'un işi çok zor. Yani su sürer, bayağı sürer. Bir 45, 40 saniye sürer. Evet. 40 saniye sürer. 42,5 saniye sürdü ve Spike aldı bunu. Durum 18 oldu. Şu an Spike 10, Crow 8. Evet, süper özellik varken kim daha hızlı alacak robotları? Bence Spike alır her türlü ya bunu. Spike alır. Çünkü Spike'in çok hızlı vuruyor, çok fazla vuruyor. O yüzden Bakın Spike şimdi tek atacak, iyi izleyin. Hop. Hadi Spike vur oğlum. Boom. Boom. Oo, reis yavaş yavaş ciğerimizi söktün be. <laughs> 6 saniye sürdü. Spike çok hızlı aldı. Spike'tan bir yok edici. Spike bir pro. Evet ve artık Crow ikinci olmuş oldu ve Spike de birinci olmuş oldu. Yani cidden Spike çok yakın bir farkla yendi. Yani son durum gördüğünüz gibi 11'e 8'di ve arada 3 sayılık bir fark oldu ve burada Spike Crow'u yenmiş oldu 3 sayı farkla sadece. Ve yani çok büyük bir fark değil ama evet Spike yendi Crow'u. Ama şimdi şöyle bir durum var XO ailesi. Crow'un da vurduğu zehirleme etkisi aslında oyundayken çok şey değiştiriyor. Çünkü oyunda birini zehirlediğinizde XO ailesi yaklaşık 5 saniye boyunca falan sürekli zehir yiyor o kişi ve hiç iyileşemiyor. Mesela Spike'ın böyle bir özelliği yok. Ve zaten bunu yarışmaya koyamazlar mantıken. O yüzden Crow'un böyle etkilerini bu şekilde görmek biraz daha zor tabii ki de. Yani o yüzden aslında Crow çok güçlü bir karakter ama bu testlerde tabii ki Spike yendi Crow'u. Çünkü fiziksel güç olarak Spike daha fazla güçlü evet Crow'a göre. Ama Crow'un daha böyle etkili, yani diğer karakterlerle etkileyen bir özelliği var. Çünkü bu zehir atması özelliği çok güçlü bir şey. Oyunda birini zehirleyince cidden o kişinin oyunu zehir oluyor yani. O adam cidden zehir oluyor yani. <laughs> Ve bütün oyun boyunca sürekli zehirli geziyor ve sürekli hasar yiyor. Bir türlü iyileşemiyor falan. Oyundayken yani Crow'un bu etkisi çok güçlü oluyor cidden. Ve Crow'un mesela aksesuarları çok daha güçlü oluyor. O yüzden Spike'a göre bence Crow'un işte kalkanı olsun, verdiği o yavaşlatma özelliği olsun falan, Crow çok güçlü bu konularda. O yüzden yani Crow olanlar üzülmesinler. Crow da bayağı güçlü karakter. Ama fiziksel güç olarak evet Spike daha güçlü Crow'a göre. Ve şu an Spike yenmiş oldu gerçekten de. Ve aynı zamanda şimdi koşma hızları var tabii ki de. Yani Crow'un burada koşma hızı sadece 1 puan olarak sayılıyor ama oyunda koşma hızı çok önemli bir şey. Çünkü yani koşarak her şeyi yapıyorsunuz oyunda. Gol atıyorsun, elmas topluyorsun, adamları yakalıyorsun, adamlardan kaçıyorsun, her şeyi yapıyorsun ve bu yüzden koşma hızı aslında bence bir puanlık bir şey bile değil. Çok daha fazla. Bu yüzden dediğim gibi yani Crow'un çok büyük etkileri var tabii ki de. Burada tam olarak sayamayacağımız. Tabii ki yani dümdüz baktığımızda evet Spike yeniyor ama Crow'un oyun içindeki etkisi çok daha farklı oluyor ve yani Crow'u sen biliyorsun biz oynuyoruz XO ailesi ve çok da güzel bir karakter. Çok da güçlü bir karakter. Yani oyunda etkisi bayağı fazla oluyor bu yüzden. Ve sonra mesela zehrin hasarı var. Bunu çok görmedik testlerin içinde ama mesela Crow bir kere vursa ve sonra zehrin hasarı tık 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 diye vursa, sonra Crow bir daha vursa tık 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 diye, sonra bir daha vursa falan, örnek olarak bu zamanla gösterilen etki tam olarak gösterilmedi bu test içinde. Yani Crow'un burada yaptığı zehir etkisi aslında en azından bir ekstra olarak 550 falan vuruyor yani. Bayağı fazla vuruyor. 5 kere falan vuruyor yaklaşık olarak. Her seferinde böyle 120 120 falan vursa belki 600 ekstra olarak vuracak her vuruşta zaten. Ama tabii ki bunu testin içinde göremedik. Ama sıkıntı yok tabii ki. Yani bayağı yakın. Cidden test bayağı yakındı. Ben şunu düşünmüştüm bu savaşın ve bu testin başında. Yani Spike çok ağır şekilde yenecek. Böyle Crow çok geride kalacak falan diye ama evet bayağı yakın oldu yani. Hatta bayağı bir süre böyle yakın gitti. Hatta bazen Crow geçti Spike'ı. Çok çok yakındı ve cidden inanılmaz bir şekilde yani durum 11'e 8 oldu. Zaten sonlara doğru 11'e 8 oldu. Yani durum 7-7 falan da biliyorsunuz. Sonrasında işte birden Spike atağa kalktı ve işte 11'e 8 yaptı durumu ama çok yakın. Cidden çok yakın yani. Bu arada 3 sayılık fark bence o kadar büyük bir şey değil ve yani Crow'un oyun içindeki etkisini eğer düşünürsek aslında eşitler gibi diyebiliriz. Aslında oyundaki her karakter eşit bu şekilde ama hepsinin farklı alanları var tabii ki. Bu testler sadece karakterlerin direktmen fiziksel güçlerini test ediyor. İşte dayanıklılıklarını, işte menzillerini, işte hasarlarını falan ama dediğim gibi yani Crow'un çok oyunu böyle yapan böyle acayip böyle etkileri var yani. Ve evet yani bayağı yakındı gerçekten de 11'e 8 gayet iyi bir rakam. Crow için ben çok beğendim. Çünkü biliyorsunuz Leon Crow bayağı ezmiş tek ailesi. Buna videosu var kanalda, gidip izleyebilirsiniz. Yani Leon çok ağır eziyordu burada Crow'u. Ama şu an mesela Spike çok ağır ezemedi yani. Bayağı bir yakın gitti o yüzden. Ben şunu merak ediyorum. Acaba Spike vs Leon XO ailesi nasıl olur? Bunun da videosu gelir. İsteyen varsa yoruma yazsın Spike vs Leon. Onu da yakında atarım XO ailesi. Ve bakalım Spike mi daha güçlü yoksa Leon mu? Çünkü ikisi de Crow'u yendi. Ama Leon bayağı ağır yenmişti. Bakalım yani Spike'la Leon kapışınca kim yenecek? Bence yani Leon yenebilir ama bakalım. Evet göreceğiz. Evet cidden bayağı eğlenceli video oldu. Ben çok eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın XO ailesi. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.